Merhaba arkadaşlar. Her yıl yıllık izinlerimizde evdeki bitkilerimizin sulama işi problem olurdu. Ve buna bir çözüm aradık ve kendimize otomatik sulama yapan bir düzenek geliştirdik. Ve bunu sizinle paylaşmak istedik. Bu düzeneği bir kere hazırlayıp her sene bu sorundan kurtulabilirsiniz.
Bu iş için gerekli malzemeler: bir tane ayarlı priz, Kata doksan bir seksen iki modelini tavsiye ederim. Bir tane on dokuz litre damacana suyu bidonunu kesip bu hale getiriyoruz. Bir tane akvaryum hava motoru ya da otomobil cam silecek fiskiye motoru olabilir. Tavsiyem otocam silecek motoru, çünkü daha güçlü ve daha tazikli çalışıyor. Ayrıca tüm saksılara dağıtım yapmak için akvaryum hava hortumlarını şu şekilde tüm saksılara dağıtıyoruz.
Hortumları motora monte ettikten sonra her saksıya sulayacak şekilde dağıtımını yapıyoruz. Bu motorun suyun içine koyuyoruz ve ayarlı prizimizi günde iki dakika çalışacak şekilde ayarlıyoruz. Biz saat on dokuz on dokuz sıfır iki arası ayarladık. Sizler de saksılarınızın çokluğuna göre zamanı değiştirebilirsiniz. Biraz sonra sistem devreye girecek. Buradaki püf nokta, hortumların tam üst noktasına iğne deliği kadar bir delik açmanızı tavsiye ederiz. Çünkü bir deliği açmazsanız enerji kesildikten sonra dahi sifon yapıyor ve enerjisiz dahi olsa su akmaya devam ediyor. Onun için bu delik çok önemli. Tavsiyem iki üç gün önceden sistemi deneyiniz ki eksikleri ve hataları gözlemleyiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Ayrıca hepinize iyi tatiller.